bin dokuz yüz on dokuz yılında gökyüzünde eşsiz bir olay bilimin gidişatını değiştirdi. Bu olay güneş tutulmasıydı ve o gün bilim insanları Albert Einstein'ın devrim niteliğindeki genel görelilik teorisini test etmek için sabırsızlanıyordu. Einstein, uzayın kütle tarafından büküldüğünü ve ışığın bu bükülmüş uzaydan geçtiğinde yön değiştireceğini öngörmüştü. Ancak bunu kanıtlamak için benzersiz bir fırsat gerekiyordu. Bu da yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdaki tam güneş tutulmasıyla mümkün olacaktı. İngiliz gökbilimci Sir Arthur Eddington liderliğindeki iki ekip, bu büyük astronomik olayı gözlemlemek üzere Brezilya ve Batı Afrika'da konumlandı. Güneş tutulması sırasında güneşin etrafındaki yıldızların görünen konumlarını fotoğrafladılar. Eğer Einstein haklıysa, yıldızların ışığı güneşin yanından geçerken bükülecek ve yıldızlar farklı bir konumda görünecekti. Deneyin sonuçları, Einstein'ın teorisinin doğru olduğunu kanıtladı ve Newton'un klasik mekaniği üzerinde devrim yarattı. Bu deney yalnızca Einstein'ı dünyaca ünlü bir bilim insanı yapmakla kalmadı, aynı zamanda uzayın ve zamanın algılanışını da kökten değiştirdi.